Yani mahrum etmek isteyecek dahili ve harici beddahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitine düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok sahip bir maliyeti tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetini kast düşmanlar bütün dünyada emsali görülmeyecek bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hileyle Aziz Vatan'ın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün perhistanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir film işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şerayetten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidarı sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hiyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstehillerin siyasi emelleriyle tehdit edebilirler. Millet, fakru zararet içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahlak ve ahbar ve şerayet içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğu kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.